Korkma. <laughs> Aa, kızım.
Açtın değil mi?
Oh açıya bak. Oh. Oh.
O zaman hemen tadına bakıyorsun.
Bakayım.
Geliyor.
Yavaş. Yandım, yandım. <laughs> Bana bak. O zaman ben gideyim. Elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra geleyim.
Tamam.
Annen gelmeyecek miymiş? Geç mi gelecek?
Bilmiyorum belki.
İyi tamam.
İlk işimizin şerefine.
İlk işimiz.
Özür dilerim.
Rica ederim.
Hemen geliyorum. Alo efendim.
Cem, neredesin? Evdeysen geleceğim akşam.
Ya şu anda bir iş görüşmesindeyim. Ben seni sonra tekrar arayayım, olur mu? Tamam. Kusura bakma ne olur.
Ah, rica ederim. Eşin mi aradı?
Yo, ben evli değilim.
Ha, <laughs> bilmiyordum.
Benim hakkımda daha bilmediğin o kadar çok şey var ki.
Vay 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 vay. Oh oh oh.
Beğendin mi? Hı?
Beğendin mi? 10 numara 5 yıldız.
O zaman buyurun efendim.
Aman buyuralım efendim. Dur bakalım.
Ben açarım babacığım, sen başla, tamam?
Ben kızım gelmeden başlamam.
Senin ne işin var burada?
Mecbur kaldım.
Kim gelmiş?
Kaldıysan kaldın, bana ne ya? Hadi git başka kapıya.
Aa Zeynep. Niye dikiliyorsun kapıda? Girsene içeri.
Hocam bu saatte rahatsız ediyorum, özür dilerim.
Olur mu canım? Estağfurullah. Özür ne demek? Gel. Gir gir. Biz de yemek yiyecektik zaten. Ayıp. Çok ayıp.
Ben rahatsız etmeyeyim, siz yemeğinizi yiyin.
Gel kızım gel. Gel olur mu öyle şey? Gel. Bir tabak koy Melis.
Yok ben aç değilim gerçekten.
Aç değilmiş baba.
Sen çıkar koy masaya. Gel. Gel otur şöyle. Sen annenle mi tartıştın kızım?
Hocam ben kaçtım. Annemden kaçtım. Gitmek istemiyorum, vurdum kapıyı çıktım.
Peki konuşabildin mi annenle?
Konuşmak istemiyor.
Ya durduk yerde değil herhalde, bir sebebi vardır. Kadın sonuçta burada işe girdi, çalışıyor değil mi? Beraber konuşalım ister misin?
Baba, gerek yok bence. Kadın zaten kararını vermiş. Ne gerek var yani ha?
Melis. Zeynep kızım sen git elini yüzünü güzelce bir yıka. Melis sen de arkadaşına üstüne giyecek bir şeyler ver. Burada kalacaksın nasıl olsa.
Yok artık.
Yok hocam, gerek yok.
Var mı kalacak yeri? Nerede kalacaksın?
Yok.
Demek ki burada kalacaksın. Melis. Hem banyoyu göster hem de arkadaşına giyecek bir şeyler ver. Hadi. Ben sizi burada bekliyorum.
Gel benimle.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.